Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bir sefer Adopt Me değil. Bugün arkadaşlar restoranda çalışacağız. Bakalım res bu dünyada, bu haritada en zengin olmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım o zaman direkt. Arkadaşlar üzerinde bir değişiklik var. Çünkü yeni bir kıyafet aldım. Saç al diyorsunuz, saç alamıyorum çünkü Robux'umuz az ve aşırı pahalı saçlar var. O yüzden biraz ucuzunu bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burası benim böyle bir sitem. Nurgül Benli yazıyor. Bannerli yazıyor. Oh my god. Arkadaşlar açılış yaptık ve çok kişi gelmiş. Ne yapacağız? Hemen Allah'tan iki kişi geliyorlar, yoksa var ya bittik biz. Çok uzun bir işimiz var. Sesleri duyuyorsunuz. Gerçek gibi aynı. Konuşuyorlar. Gerçekten harika bir şey yapmışlar. Tam bir. Benim burada şefim vardı. Şefim yok. Benim şefim vardı ama. Ay inanamıyorum, şefim yok şu an. Kaçırdılar mı acaba? Ha geldi şefimiz. Neredesiniz şefim? Buradan siparişleri alalım şöyle. Bakalım ne istemişler? Pizzalar, sandviç ve ayrıca bir tane daha sandviç istiyoruz. Böyle arkadaşlar böyle şık bir erkek bir restoranımız var. Böyle çok güzel. Evet, bu kimindi? Burada hemen bir tane var. Hemen şuraya geliyorum, dokunuyorum. Bu hamburger sizin de efendim. Buyurun. Herkes önce sen yedin. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir oyun. Herkes çıkıyor. Yeni çıkmış arkadaşlar. Yeni çıkmasına rağmen rekor kırmış bildiğiniz. Rekor kırmış zaten arkadaşlar. Gerçekten. Bakalım neden öyle git gel yapıyoruz. Rekor artık arkadaşlar gerçekten. Bakın ben şöyle kısa yoldan. Bakalım hoş geldiniz efendim. Buyurun. Bir tane daha alalım şöyle. Hoş geldiniz. Afiyet olsun diyelim. Hop zıplayalım şurada hiç görmeden. Nerede, neresi, neresi burası? Bu kimindi? Sizin de galiba. Hoş geldiniz. Hemen sizin de buyurun. Buyurun, bu da kimin bu? Bu, bu kimin bu? Ha bu sizin değil mi? Ha siz yemeyecek misiniz? Niye yemiyorsunuz? Parası yokmuş arkadaşlar. Ne kadar saçma bir şey değil mi? Hemen şuradan bakalım bu kimin? Buyurun efendim, afiyet olsun. Kız, kız, Allah'ın mal kız yesene. Ha üzerine gelinceymiş. Tabakları da bu arada elimizde yıkıyoruz. Şuna bakar mısınız? Yemedi. Bu, bu en son gider. Bak bu gitmiş. Kız yürü git. Bir sürü milletler neyini bekliyorum burada?
Şunu da şöyle koyalım. Hadi yıka bakayım şunları şefim. Böyle hoş geldiniz. Bu ne böyle turist mi? Anam gidiyorlar kız nereye? Ay yemiş arkadaşlar. Bakalım başka yiyen yemek. Ama bak bu bir saattir yiyor. Bak bir saattir. Arkadaşlar masa sandalye almamız lazım. Ve çok pahalı. yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. yüz kırk dokuz lira paramız var. Ama çok seri yapmamız lazım. Kız bu daha daha yiyor bak daha yiyor. Şuraya arkadaşlar bir tane masa almıştım. Ama ama siz ne zaman geldiniz? Hoş geldiniz. Kız bunları acaba bu paralar mesela buraya birini çağırdığında paraları almazsak yiyorlar arkadaşlar paraları. O şekilde. Bakalım. Siz sipariş alayım sizden. Ha, almışlar mı? Geliyorum efendim, siz bakın. Hoş geldiniz Bay Hanım. Şöyle bakayım. Hoş geldiniz. Şöyle bir atlayayım ben. Hop. Hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz? Sandviç, sandviç, hamburger. Bir de kız o ne? Bir değişik bir şey var vallahi orada. Bu siparişleri ver. Daha gelmedi siparişlerimiz. Bakalım şuradan. Evet. Başka ne yiyecekler acaba? Ha şöyle bakalım, şuradan yemek hazırlayalım. Bu yemek kimin bu? Ay hoş geldiniz efendim. Afiyet olsun. Bakalım bu kimin? Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Bakın hemen çok hızlıyım. Çok herkese yetiştirmeye çalışıyorum. Anam bunu nereye gidiyoruz böyle? Buraya basıyoruz herhalde. Ha, bunu da alıyoruz buradan. Yine şanslısın. Herkesin üzerinden geçiyorum. O kusura bakmayın. Bakayım. Bu kimin bu? Hoş geldiniz. Hem bu kara olan arkadaşlar. Bakalım. Aha bu da. Hemencik alıyoruz mesela. Buyurun. Bu kadın yine en son gidecek kesin. Uzun yemek istedi o bizden. Daha olmadı. Arkadaşlar birazdan bayağı bir müşteri biriksin. Gidelim masa sandalye alalım. Hatta sandalye alalım. Çünkü masamızı gördüğünüz gibi duruyor orada. Masamız. Buyurun. Anam bir dakika. Bu sizin yiyin. Bunu da böyle alalım. Ha buraya koyacaktık. Evet arkadaşlar şimdi şuraya bir dakika şu parayı da alalım da paramız çok olsun. Hemen şunu şu şekilde koyalım. Sen bakarsın şefim. Şimdi hanımefendi birazdan. Buraya arkadaşlar shop diyorsunuz. Shop'a gelince de direkt size buradaki orta yere gönderiyor. Ve buradan masa sandalye alabiliyorsunuz. Mesela bakın takım alamıyorsunuz. Takım alıyorsunuz. Bir dakika. elli liraya arkadaşlar masa alacağım. yüz elli üç tanesini alacağım arkadaşlar. Aldım. Şimdi masamız eksik, eksik. Şimdi gidip şuradan restoran, my restaurant yani senin restoranın diyor. Şimdi buraya masa koyacağız. Ama nereden koyacağız? Bakayım. Heh. Şuraya koy diyelim. Tamam. Bir tane. Anam ne oldu?
Tamam, bir dakika. Abicim cılos, cılosu, cılosu. Niye olmuyor arkadaşlar? Acaba neden olmuyor? Ben bilmem. Acaba neden olmuyor arkadaşlar? Ben çok merak ettim. Bu şekilde bir dakika, gel buraya. Neden olmuyor arkadaşlar? Yani bir dakika hemen çözelim şu sorunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle masalar koyduk. Yapabildik. En sonunda çözebildik. Şimdi arkadaşlar paraları toplayacağım. Sonra onları alacağım. Bayağı bir müşteri geldi çünkü. Bayağı paramız birikmiş. Hemen şunları koymam yoksa paralarımız gidiyor. on beş lira, yirmi lira ne demek biliyor musunuz siz? Hemen efendim geliyorum. Bir dakika. Çok bulaşık yığıldı oraya. Beklememizi istiyorlar. Hemen şöyle bekleyelim arkadaşlar. Bayağı müşteri geldi. Geleceğim hemen efendim. Bir dakika. Çok yavaş arkadaşlar. üç tane koyunca böyle yavaş yavaş geliyor. Ben hemen sizi alayım efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Kız oraya oturma anam. Evet, yirmi lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi para aldık. Bakın hemen oturdular yeni gelen yerlere. İlk bunlar sipariş veriyor bu kişi. Bakalım bizden bir sandviç diyor. Şefim neredesiniz? Ay şef yok. Şefim ne yapıyorsun orada? Gel çabuk buraya sen. Koş. Yemek hazırla çabuk herkese. Aha, dolu kişi geldi yine. Hoş geldiniz. Buyurun. Vallahi çok güzel yemekler yapıyoruz burada. Et yapıyoruz mesela. Hemen bir daha bir kişi daha gelmiş. Hoş geldiniz. Buyurun. Bayan. Burada bir kırmızı kadın var. Hemen şuna basıyorum. Bakalım oldu mu, hemen verelim. Evet. Bu kimin de ablacığım? Senin de buyur. Bakalım daha olmamış. Anam bir kişi daha geldi. Boş masa bırakmayın ha. Arkadaşlar mesela daha fazla masa alınca çok şey istiyorlar. Ben hemen siparişi almaya gidiyorum. Hemen efendim hoş geldiniz. Hemen size geliyor. Bu arada ikizler onlar. Bakalım bu kimin? Bunu kime götüreceğiz biz? Neden olmadı acaba? Hemen geldim. Bunun birini götüreceğim. Kime götüreyim ben bunu? Hoş geldiniz. Size de ben şöyle vereyim. Siz siparişinizi karar verin. Hemen şunu da götürelim. Bu kimindi? Ha, siz vermiş miydiniz? Niye öyle duruyorsun ben de? Hemen şöyle bulaşıkları yapalım çünkü bayağı müşterilerimiz gelecek. Arkadaşlar çok güzel yapan yokmuş. En güzeli biz yaptığımız için bizden çok geliyorlarmış. O yüzden bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar size çok enerjik davranmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kurallar böyle. Bak yine çok kişi geldi. Ablacığım dur. Tek masa bulaşması hemen bitsin yani o şekilde. Aa, seviye atladık. Değil mi?
Evet, seviye atlamışız arkadaşlar. Çok güzel. Birinci leveldeyiz daha. Bu kimin ablacığım? Buyur, hoş geldiniz. Bunu da alayım ben şöyle. Bu kimindi? Ha, ben size şöyle bir komple vereyim. Siz bir doyun. Ben geleceğim birazdan. Ha, bu sizin de, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun yiyin şöyle. Bitirdi zaten. Şefim gel buraya gel. Bulaşıkları yıkayacaksın sen daha. Kız gel buraya. Keşke arkadaşlar şefimize yardım etse mesela, bize burada duruyorlar ya mesela gezen şu kişi. Onlar da yardım etse gerçekten çok iyi olur. Bu pizza kimin? Hani siz aç kaldınız pardon. Vallahi Arap Bey unuttum sizi. Bakın şöyle ben vereyim. Mesela bir tabak daha almam lazım. Bitirmeyin hemen yavaş yavaş. Arkadaşlar çok müşteri geliyor gerçekten. Yetişemiyoruz o yüzden. Hemen şöyle yediniz mi? Hadi gidin hemen, boş bırakmayın. Bir sürü millet var. Gerçekten en güzel restoran biz olduğumuz için bizi tercih etmişler. Ama arkadaşlar gerçekten bu oyunu kim yaptıysa tutmuş. Yaptığı anda herkes zaten gelmiş arkadaşlar. Herkes zaten almaya gelmiş yani. Şefim sen koşsana, ne geziyorsun kız burada? Kovacağım vallahi ben bunu. Buyurun efendim, siz ne istiyorsunuz? Ha, bakalım orada boş tabak var mı? Aha, daha yiyor pizzacı orada. Tamam, o olsun bakalım. Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle alalım biz onları. Hadi gidin biz kımla. Şu tabağı alayım. Niye tabağı alamıyorum arkadaşlar? Bir tane daha ocak almamız lazım bizim. Şuraya bir tane daha şey almamız lazım. Su yok. Su yetmiyormuş arkadaşlar. Bakalım. Ay bu da çok yavaş. Bir tane daha lazım bize. Ben sipariş vereyim şöyle beklesinler arkadaşlar. Gitmiyorlar zaten öyle yapınca da denedim çünkü. Şuradaki tabağı ne? Sizi ben birazdan geleceğim yanınıza. Çok meşgulüm. Şunu kime vereyim ben? Yazık şu çocuğa verin. Bekliyor saf bir şey. İşten gelmiş. Şimdi arkadaşlar gidip hemen kendimize şey almamız lazım. Bakalım bütçemiz yetecek mi? Hemen gelip bakalım şuradan bir tane bundan almamız lazım. yüz elli lira diyor arkadaşlar. Aynısı var bizde. beş yüz lira diyor. bin iki yüz elli lira diyor. Saçmalama abi, ne diyorsun? beş yüz lira arkadaşlar para biriktirip bunu almamız lazım. Ocak almaya gerek var mı? Yok. Oha arkadaş, yirmi iki bin mi? Saçmalamayın arkadaşlar. Arkadaşlar yani aha beş yüz lira kazandık. Ay harikayız. Hayır almayacağım kız, daha dur. sekiz yüz elli liramız arkadaşlar. beş yüz lira arkadaşlar. Bundan alıyorum bir tane. Bir dakika. Şöyle aldık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz mağazamızı nasıl yerleştireceğimi çok merak ediyorum. İnşallah yerleştirebilirimdir. Ne tarafa yerleştireceğim? Bunu buradan kaldırayım mı, ne yapsam? Aslında arkadaşlar buraya koyayım değil mi? Bence öyle yapalım.
Hemen şu şekilde bakalım, ters koymayalım. Yok fırının yanında olmasın. Yok orada olmasın. Şurada olmasın. Ha burası olsun böyle. Tamam. Evet arkadaşlar, gerçekten şimdi daha işlerimiz daha çok kolaylaşacak. Bakın hemen şuradan şöyle alalım. Ocaklanmamız gerekiyor bu arada. Hoş geldiniz efendim. Şefim hadi hadi şefim hadi. Ha daha sipariş varmış arkadaşlar. Şunu da verelim hemen. Bakalım bunu da, bunu kime verelim? Bunu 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 bunu. Bunu buraya verelim. Bakalım şefim başka var mı? Hoş, çok seri seri yapmaya çalıştık. Evet arkadaşlar, bütün siparişlerimizi aldık. Uzun bir video olacağını düşünüyorum gerçekten. Bu oyunu arkadaşlar sık sık çekeceğim. Hep diyorsunuz Adopt Me çok çekiyorsun falan diyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Adopt Me demişken aklıma çok iyi bir fikir gelmişti ve o fikir sizin sayenizde gelmişti. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Adopt Me'de bir çekiliş yapıyorum. Neon Fly Ride kaplan yapıyorum arkadaşlar. Bu, bu pet'i ben bir kişiye veriyorum. Artık kimin şansıyla gerçekten çok şanslısınız. Onu sakın unutmayın diyorum ben. Gerçekten çok şanslı ve çok güzel bir ödül alacağını biliyorum ben. Çok güzel bir ödül arkadaşlar. Kimsenin de bu fırsat geçeceğini hiç düşünmüyorum. Bakın kazanma şansınız çok fazla. Neden? Şu şekilde mesela takipçim çok fazla yok. Neden şu şekilde yok? Mesela takipçim çok fazla olmadığı için sizin kazanma şansınız çok yüksek. En azından başka zaman takipçim yükseldiğinde daha çok böyle şey olduğunda pişman olursunuz yani. Keşke katılsaydım, o zaman daha çok hakkım vardı falan diye. Gerçekten ben çok güzel ödüller verdim diyorum. Arada böyle bayağı bir şu an Instagram sayfamız arkadaşlar yüz altmışa yakın bir e, takip, e, takipçimiz var. Ve artı şu şekilde ünlülerimiz sürekli profilimize bakıyorlar zaten. Onu biliyorsunuzdur. Ben atıyorum ama hiç kimse inanmıyor. Ama inancı sanıyorum size. Şimdi ben hemen yemeklerimizi hızlı hızlı dağıtmak istiyorum. Hızlı olmak istiyorum. Hanımefendi hoş geldiniz. Hemen siparişinizi verin, biz geliyoruz. Bir de elimize taşıyoruz ya, ona şey yapıyorum ben. Şuraya koyalım hemen. Şu aç kaldı şu adam. Şuna ben şu adama vereyim ya. Yazık buna. Sabahtan beri bizi bekliyor çocuk. Bunu size verecektim. İlk bu gelmişti yalnız. Ha, sen mi gelmemiştin? Ay lütfen durun. Çok yer var. Alamıyorum size. Ha, sonunda size verdim. Şefim, şefim çalışın lütfen. Şunu da şuna verecektim değil mi? O daha beklesin orada. Ona daha var yemek. Hazır her şeyimiz. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan paralarımı şöyle bir hızlı bir şekilde toplayalım. Evet arkadaşlar çok yoruldum. Eve gitme vakti geldi. Artık uyumak istiyorum. O kadar çok yaşadım ve ilk günümde arkadaşlar. Bu videonun ikinci videosunu gelmek istiyor, yani istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bitiyoruz arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.